Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere S dört saçı nasıl alınır, S dört saçını nasıl ucuza indirimli bir şekilde alabiliriz bundan bahsedeceğim. Royal Pass kısmına geçiş yapıyoruz. Bakın böyle bir yer var. Android cihazlarda bulunuyor. iOS cihazlarda gözükmüyor bu. Buraya tıkladığımızda abonelik kısmı yer alıyor. R P Prime ve R P Prime Plus. Bu abonelik farklı. Çoğu kişi şu aboneliklerle karıştırıyor. Bu Prime ve Prime Plus. Bu ise R P Prime ve R P Prime Plus. Yani başında R P var. O üyelik farklı, o üyelik farklı. R P Prime ve R P Prime Plus aboneliklerinde indirim kuponları bulunuyor. R P Prime'da üç yüz U C'lik, R P Prime Plus'ta ise dokuz yüz U C'lik bir indirim kartı yer alıyor. Bir aylık kırk üç, sezonluk yüz otuz, yıllıksa beş yüz T L R P Prime. R P Prime Plus ise aylık yüz on T L, sezonluk üç yüz yirmi, yıllık ise bin iki yüz kırk T L. Ben aylık R P Prime üyesiyim. Üyeliklerin kendine has özellikleri var. Buradan özelliklere göz atabilirsiniz. Benim üyeliğimin verdiği indirim kartı üç yüz U C. Bakalım ne diyor? Royal Pass'te herhangi bir sezonda herhangi bir miktar U C harca ve üç yüz U C indirim al. Royal Pass, rütbe, puan ve takas öğeleri satın almaya dahil diyor. Abonenizin süre değişimini de yapabiliyorsunuz. İşte sezonluk olarak belirtip ödemesini yapabilirsiniz ya da yıllık olarak yapabilirsiniz. Ödemeyi yaptığınızda buradan aboneliğe özel eşyalar kazanıyorsunuz. Almak için arda arda abonelik sahibi olmanız gerekiyor. İşte üç ayda klasik sandık kuponu, altı ayda boya, işte dokuz ayda tekrar klasik sandık kuponu, on ikinci ayda ise size bir ünvan veriyor. Ünvan Royal Pass destekçisi, biricik hayranım sen bir tanesin diyor. R P Prime Plus'ta tabii ki de ödüller değişiyor. üç ayda boya, altı ayda işte premium sandık kuponu, dokuzuncu ayda ise e, savaşlardaki R P Pass rütbesi için özel bir gelişmiş kart kaplaması, kart kaplaması kazanıyoruz. on ikinci ayda ise Royal Pass destekçisi unvanını kazanıyoruz. Şimdi biz indirim kartını nereden nasıl kullanacağız bundan bahsedeyim. Şimdi kuponun alışını gösterdim sizlere. Şimdi dükkanda sezon dört saçı var. Bu arada e, seviyede açılıyor. Sanırım otuzuncu seviyede açılıyordu saç. Yani seviye şartı vardı. Benim seviyem elli olduğu için açık saç. Şimdi bin iki yüz U C üzerine tıkladığımda bakın üç yüz U C düşürüldü yazıyor. Kuponu kullanmazsak bin iki yüz, kuponu kullanırsak dokuz yüz U C'ye düşüyor. R P Prime üyesiyseniz saçı dokuz yüz U C'ye alıyorsunuz. R P Prime Plus üyesiyseniz indirim kartını kullanarak saçı üç yüz U C'ye alabiliyorsunuz. Sadece saçta kullanmıyorsunuz bu indirim kartını. Helikopterde kullanıp sıfır U C'ye alabiliriz. Bakın sıfır U C.
Bakın oyun uyarıda bulunuyor. Seçilen kuponların toplam değeri gerekli U C miktarından daha fazla. Tutarın kullanılacağı ve iade edilemeyeceğini unutma diyor. Yani yüz elli U C'lik bir şeyde kullanıyorsun. Senin indirim kuponun üç yüz U C, emin misin diyor oyun. Tabii ki e, kullanmayacağım e, helikopter için. Helikopteri düz satın alacağım. Sanırım üçüncü eskort uçak kaplamam bu. Evet, üçüncüymüş. Sizce hangi desen daha güzel? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu minimalist eskort uçak. Bu gölge asması. Bu da kozmik gizemler. Sizce eskort uçak kaplamaları almaya değer mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar.